Aleyhinde söz isteyen Abdullah Çalışkan, Kırşehir Milletvekili. Buyurun Sayın Çalışkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilen grup önerisinin aleyhinde AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii Avrupa Birliği süreci hepinizin bildiği gibi bin dokuz yüz elli dokuz yılında yaptığımız üyelik başvurusuyla başlayan ve inişli çıkışlı çok uzun bir süreç. Bu süreç neticesinde ne zamanki partimiz iki bin iki yılında iktidara geldiğinde bu süreç çok ciddi bir şekilde hızlanmış ve kırk üç yılda yapılamayan gelişmeler, çalışmalar bu iki yıl içerisinde yapılmış ve hepimiz de bildiği gibi Türkiye iki bin beş yılında aday ülke olma statüsünü kazanmış ve müzakereler Avrupa Birliği ile başlamıştır. Tabii hepimiz, hepimiz Avrupa Birliği konusunda bütün partilerin hemfikir olduğundan hiçbir şüphemiz yok. Aslında bu konu hep birlikte konuşulması, tartışılması ve gerçekten bu anlamda eksiklerimiz varsa birlikte aynı yöne doğru bakarak bu süreci en kısa zamanda nasıl bitiririz, nasıl tamamlarız hep birlikte konuşmamız gereken bir konu. Tabii biz bu konuya önem verdiğimizi her şekilde en üst düzeyde dile getirdik ve ortaya koyduğumuz güçlü siyasi iradeyle, kararlılıkla yıllardır Türkiye'nin başaramadığını iki yılda başararak Türkiye'yi Avrupa Birliği ile müzakere eden ve aday ülke statüsüne kavuşturan sonuca ulaştırdık. Biz her yerde şunu söylüyoruz. Avrupa Birliği bizim açımızdan bir süreç. Bunun sonucunun nasıl olacağını tartışmamız mümkün değil. Biz Avrupa Birliği sürecine Türkiye'nin belli standartlara kavuşması, Türkiye'nin her alanda ilerlemesi, gelişmesi ve her alanda çağdaş bir ülke seviyesine bu standartla kavuşması için gerekli yapısal düzenlemelerin, kanuni düzenlemelerin, mevzuatların yapılması ve Avrupa Birliği müktesebatına Türkiye'yi bir an önce ulaştırmamız şeklinde bakıyoruz. Bunun sonucu nasıl olur? Bu süreç tamamlandığı zaman Avrupa Birliği nasıl bir karar alır? Türkiye nasıl bir karar alır? O zaman hangi liderler olur? Nasıl bir durum olur? Tabii ki bunlar tartışılacak konular değil. Ama biz her zaman Avrupa Birliği Projesini Cumhuriyet tarihimizin en önemli projesi olarak gördük ve baş müzakereci atayarak ve işte son düzenlemelerle Avrupa Birliği Bakanlığı kurarak bu sürece ne kadar önem verdiğimizi ortaya koyduk. Ve bakanlığımızın personel sayısını yüz seksen yeni uzman alarak ciddi bir rakama ulaştırdık ve her alanda bu müzakere sürecinin, fasılların, tarama süreçlerinin her alanda etkin bir şekilde, yakın bir şekilde takip edilmesi için hükümetimiz adına ne gerekiyorsa yaptık ve yapacağız. Buradan geri adım atmak veya bu süreci yavaşlatmak, bu süreçte farklı söylentilere sebep verecek şeylere hiçbir şekilde kapı aralamıyoruz. Ama ortada hepimiz açısından istenmeyen bir durum olduğunu, hepimizi üzen bir durum olduğunda hep birlikte görüşmemiz lazım. Şu anda otuz üç tane teknik fasıldan on üç fasıl açılmış durumda ve on yedi fasılda da maalesef bir takım nedenlerle, Kıbrıs gibi bir takım siyasi nedenlerle veya bazı ülkelerin Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecini iç politika malzemesi yapmaları, Türkiye'yi bu anlamda siyasi olarak görmeleri, Türkiye'nin üyeliğini farklı değerlendirmeleri ve çeşitli şekillerde Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecini ve bu müzakere sürecini maalesef siyasi olarak tıkamaları nedeniyle şu anda bizden, bizimle aynı zamanda sürece başlayan Hırvatistan'dan geri olduğumuz bir gerçek. Bu tabii hükümetin, hükümetin bir başarısızlığı değil. Biz irademizi ortaya koyduk. Az önce de söyledim. kırk üç yılda birçok hükümetin yapamadığını iki yılda yaptık ve Türkiye'yi bu seviyeye, aday ülke seviyesine yükselttik. Bundan sonra hep beraber mücadele edeceğiz. İktidarıyla, muhalefetiyle hep birlikte bu süreçte üzerimize düşen çalışmaları yapmak ve aynı yöne bakarak bu süreci başarıyla sonuçlandırmak zorundayız. Biz, biz hiçbir zaman tarih vermedik. Şu tarihte, bu tarihte, şu yılda Avrupa Birliği'ne tam üye olacağız demedik. Biz güçlü irademizi ortaya koyduk ve bu anlamda hiçbir şekilde hiçbir tereddüt göstermeden, hiçbir bahaneye de mahal vermeden bir ülkenin ne yapması gerekiyorsa onu yaptık. Ama maalesef az önce de söyledim, karşımızda hiç de hak etmediğimiz, hiç de adil olmayan bir siyasi görüşler var, siyasi müdahaleler var. Biz diyoruz ki eğer bu siyasi müdahaleler olmasa biz Türkiye olarak bu fasılları çok kısa bir sürede bitirecek, kapatacak teknik bilgiye, insan kaynağına, tecrübeye sahibiz. Ve on sekiz ayda da on beş faslı açabilecek durumdayız. Bu fasılların tarama süreçleri yapıldı. Her şekilde biz buna hazırız. Ama maalesef karşımızda hak etmediğimiz bir tavır var. Biz Avrupa Birliği tarafına bunu her zaman söylüyoruz. Başbakanımız da söylüyor, Sayın Bakanımız da söylüyor. Diğer ülkelere nasıl davrandıysanız bize de aynı şekilde adil davranın, tarafsız davranın ve Türkiye'nin üyeliğini hiçbir şekilde, hiçbir yerde, hiçbir platformda siyasi malzeme yapmayın. Bu gerçekleştiği zaman biz inanıyoruz ki hep birlikte bu süreci de başarıyla tamamlayacağız. Sayın Başbakanımız da her zaman söylüyor. Bizim için önemli olan bu süreçtir. Sonucunda belki Türkiye olarak biz diyeceğiz ki biz Avrupa Birliği'ne üye olmak istemiyoruz. Ve Avrupa Birliği farklı görüşler, düşünceler ortaya koyacak. Ama sonuç olarak Türkiye bu süreçte her anlamda, teknik anlamlarda gelişmeler kaydedecek, ilerlemeler kaydedecek ve bu standartlara inşallah ülkemizi hep birlikte ulaştıracağız. İşte geçtiğimiz günlerde Türkiye hakkında bir ilerleme raporu yayınlandı. Tabii eksiklikler var, eleştiriler var. Bu rapor hangi ülke hakkında yazılsa mutlaka bir eleştiriler olabilir. Ama vurgulanması gereken şu ki her fasılda Türkiye'de ilerlemeler olduğunu, gelişmeler olduğunu, reformlar yapıldığını, birincil ve ikincil düzenlemeler yapıldığını belirten ve Türkiye'nin her fasılda ilerleme kaydettiğini gösteren bir rapor. Biz ilerleme halindeyiz. Koşabiliriz. Ama izin verildiği zaman, bunu da siyasi nedenler karşımızdan çıktığı zaman hep birlikte bütün partiler aynı şekilde gerekli tüm düzenlemeleri birlikte yaptık. Türk Ticaret Kanunu gibi gerçekten önemli bir reform yaptık. Sayıştay Kanunu gibi, RTÜK Kanunu gibi diğer düzenlemelerle bu fasıllarda yapmamız gereken reformları, düzenlemeleri bu parlamento geçmişte başarıyla yaptı. Bundan sonra da başarıyla yapacağımızı ve bu vizyonumuzdan hiçbir şey kaybetmeden ülkemizi bu seviyeye ve inşallah gelecekte Avrupa Birliği üyeliği seviyesine hep birlikte çıkaracağımıza ben gönülden inanıyorum. Yeter ki bu süreçlerde birbirimize destek olalım. Bu kanunların hızlı bir şekilde çıkması yönünde gruplar olarak aynı ortak iradeyi ortaya koyalım ve bu süreçte hiçbir şekilde dışarıdan birinin bir bahane üretmeden gerçekten Türkiye bu iradeyi ortaya koyuyor ve üzerine düşeni en iyi şekilde yapıyor dedirtecek şekilde bu süreci birlikte yürütmemiz ve inşallah sonuçta da birlikte başarıya ulaşmamızın ben mümkün olacağına inanıyorum. Tabii bu grup önerisinde Bu sürecin izlenmesi açısından bir komisyon kurulması öneriliyor. Tabii az önce de söyledim, Avrupa Birliği uyum sürecini, Avrupa Birliği müzakere sürecini, bütün fasıllardaki ilerlemeleri ve Avrupa Birliği ile ilgili bütün konuları takip eden bir bakanlığı hükümet olarak biz tesis ettik. Ve uzman sayısını da arttırdık. Şu anda üç yüze yakın personeliyle bakanlığımız hizmet veriyor. Bunun yüz seksen yedi tanesi uzman personel, yabancı dili olan, yüksek lisans olan, doktorası olan ve bütün bu uzman kadrosuyla bu süreç gerçekten çok iyi bir şekilde yürütülmeye çalışıyor. Buna ek olarak parlamentomuzda Avrupa Birliği Karma, Karma Parlamento Komisyonumuz var. Avrupa Birliği Uyum Komisyonumuz var. Burada sayın milletvekillerimiz iktidarıyla, muhalefetiyle bu komisyonlarda yer alıyorlar. Yabancı heyetlerle, yabancı parlamenterlerle bütün bu süreci birlikte takip ediyorlar. Gerekli briefingleri alıyorlar, gerekli toplantıları yapıyorlar ve bu süreçte zaten parlamentomuzdaki bu komisyonlar tarafından takip edilen bir süreç olduğu için Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu bu grup önerisinin aleyhinde söz aldım.
Teşekkür ediyorum Sayın Çalışkan. Hayır. Cumhuriyet Halk